Bu ülkelerde kadınlar erkek bulmak için adeta yarışıyor. Hatta bazı yerlerde hükümet bile erkekleri teşvik ediyor. Peki neden? Neden bu ülkelerde erkekler sayısı bu kadar az? Ve eğer bir erkek olarak bu ülkelerden birine gidersen başına neler gelebilir? Cevapları seni şaşırtacak. O yüzden sakın bir yere ayrılmayın. Çünkü şimdi dünyanın en ilginç ülkelerine gidiyoruz. Avrupa'nın kuzeyinde yer alan Letonya, dünyada kadın erkek dengesinin en fazla bozulduğu ülkelerden biri. Burada her 100 kadına sadece 84 erkek düşüyor. Yani kadınlar ilişki yaşayacak veya evlenecek erkek bulmakta gerçekten zorlanıyorlar. Letonya'da gece kulüplerine ya da kafelere gittiğinizde fark edeceğiniz ilk şey kadınların sayısını erkeklerden çok daha fazla olmasıdır. Hatta Letonyalı kadınlar yabancı erkeklerle tanışmak için özel etkinliklere katılıyor ve bu etkinliklere katılan erkek sayısı oldukça düşük. Eğer bir erkekseniz Letonya'da kesinlikle büyük bir ilgi görebilirsiniz. Letonya'ya komşu olan Estonya'da da durum farklı değil. Burada da erkek nüfusu kadınlara göre çok daha az. Bunun en büyük sebebi genç erkeklerin iş ve kariyer fırsatları nedeniyle yurt dışına göç etmesi. Ayrıca Estonya'da erkeklerin ortalama yaşam süresi kadınlardan yaklaşık 10 yıl daha kısa. Estonyalı kadınlar ilişkilerde sadakati çok önemsiyor ve birçok kadın evlenecek doğru kişiyi bulmak için yabancı erkeklere yöneliyorlar. Eğer bir turist olarak Estonya'ya giderseniz buradaki kadınların size olan ilgisini kesinlikle fark edeceksiniz. Eğer videonun burasına kadar izlediyseniz lütfen like tuşuna basın. Rusya dünyadaki en büyük yüz ölçümüne sahip ülkelerden biri olmasına rağmen erkekler nüfusu kadınlara göre oldukça düşük. Peki bunun sebebi ne? İlk olarak Rus erkeklerin ortalama yaşam süresi kadınlardan tam 10 yıl daha kısa. Alkol tüketimi ve sağlık sorunları Rus erkeklerin genç yaşta hayatını kaybetmesine neden oluyor. Ayrıca Rus kadınlarının büyük bir bölümü yabancı erkeklerle evlenmeye oldukça sıcak bakıyor. Eğer bir erkek olarak Rusya'ya giderseniz burada büyük bir ilgi görebilirsiniz. Peki neden bu ülkelerde erkek nüfusu bu kadar düşük? İşte 3 büyük sebep. 1. Göç. Erkekler daha fazla iş ve kariyer fırsatı için yurt dışına göç ediyor.
2. Sağlık ve yaşam süresi. Erkekler kadınlara göre daha kısa yaşıyor ve genç yaşta hayatını kaybediyor. 3. Savaşlar ve tarih. Özellikle Doğu Avrupa ülkeleri savaşlarda büyük kayıplar verdiği için erkekler nüfusu azalıyor. Gördüğünüz gibi bazı ülkelerde erkek olmak büyük bir avantaj. Eğer bu ülkelerden birinde yaşasaydın nasıl bir hayatın olurdu? Yorumlarda yaz ve düşüncelerini bizimle paylaş. Eğer bu tarz ilginç içeriklerin devamını istiyorsan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.